Bugünkü aracımız Audi Q beş ekran anahtar yapımı. Bu görmüş olduğunuz fabrikadan çıkmış olan normal Audi'nin kendi orijinal anahtarı. Biz anahtarımızı daha şık, daha gösterişli bir anahtara çevirdik. Şöyle sizlere bir detaylıca anlatalım. Bakın, Audi logosu bizleri karşıladı. Şöyle ekranımızı yukarıya kaydırıyorum. Kilitlememiz, aynalarımız kapandı. Açmamız. Şöyle yana kaydırdığımız zaman bagaj açma özelliğimiz ve panik butonumuz aktiftir arkadaşlar. Şöyle bir de aracımızı çalıştıralım. Görüldüğü gibi aracımız da çalıştı. Sizin de bu şekilde ekranda bir anahtara ihtiyacınız varsa altta görmüş olduğunuz numaradan bizimle iletişime geçip ekranlı anahtarınızı yaptırabilirsiniz. Şehir dışından bizleri izleyen izleyicilerimiz anahtarı bizlere yollayarak bu anahtarı da yaptırabilir arkadaşlar. Anahtarımız bir yıl boyunca garantilidir. Kaskoda, sigortada, serviste sizlere herhangi bir sorun yaşatmaz arkadaşlar. Teşekkürler. Uzaklaşacağız. Kapılar kilitlenecek. Ardından camlar havaya kalkacak. Evet, aracımız kilitlendi. Şu anda camlarımız havaya kalkıyor. Şimdi tekrardan aracımıza yaklaşıyorum. Aracımız açıldı arkadaşlar. Şöyle tekrardan bir de çalıştıralım. Aracımız da çalıştı. Aracımızın bagaj açma özelliğini deniyoruz. Görüldüğü gibi bagajımız açıldı. Şöyle tekrar bir bagajımızı kapatalım. Şöyle anahtarımızın panik butonunu da bir deneyelim. Bakın, basınca dörtlerimiz yanıyor.